Yemin yeni bölümde neler olacak? Tülay diziden çıksın artık. Oyunlarına bir son versin diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Meltem Kemal'le Narin'in arasına girmesin diyorsanız beğen tuşuna basın. Şimdi analize geçiyoruz. Emir bıçaklandıktan sonra kendine geldi. Bu sırada Gülperi hep yanındaydı. Fakat Tülay Gülperi'yi Emir'in gözünden düşürmek için yine oyun peşindeydi. Tülay'ın oyunları karşısında Gülperi ve Emir duyarsız kalamayacak. Tülay'ın oyunlarına bir sürede olsa gelecekler. Emir Gülperi'nin kendisinden uzak durmak istediğini düşünecek. Aynı şekilde Gülperi de Emir'in mecburen evlendiğini ve aslında Tülay'ı sevdiğini düşünecek. Bu da ikili arasında soğukluk oluşmasına sebep olacak. Fakat bu çok uzun süre sürmeyecek. Emir Tülay'ın yalanlarını ortaya çıkaracak. Tülay bu yalanlardan dolayı zor günler geçirecek. Bu da Gülperi ve Emir'in arasının iyi olmasını sağlayacak. Diğer taraftan Kemal'le Narin'in arasına Meltem girmenin çok zor olduğunu anladı. Narin dört eliyle ilişkisine sahip çıkacak gibi duruyor. Meltem bunu görünce geri adım atmayı düşünse de Kemal gibi biri için her şeyi yapabileceğini düşünüp vazgeçmeyecek. Oyunlarına devam edecek. Cavidan'ın bir sonraki hamlesi Emir'in Gülperi'den ayrılmasını isteyecek. Fakat Emir Gülperi'ye aşık olduğu için bunu istemeyecek ve bir süre daha ertelemeye karar verecek. Bakalım ikilimiz arasındaki aşk ne zaman tam olarak başlayacak? Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.